Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu dersimizde fonksiyon sorularını çözümünde sizlere çok faydalı olacağını düşündüğüm ve kendi lise yıllarımda geliştirdiğim bir yöntemi sizlerle paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar dersimize başlamadan önce bir ön bilgi anlatmak istiyorum. Arkadaşlar örneğin bize şöyle bir denklem verilmiş olsun. iki k artı yedi eşittir x eksi beş ise k'yı x cinsinden yazalım. Arkadaşlar öncelikle bu denklemi yazalım. iki k artı yedi eşittir x eksi beş. Arkadaşlar önce şu eşittir'i önce yazmanızı tavsiye ederim. Bu bir sınırdır bizim için. iki k burada dursun. X eksi beş burada dursun. Ve yediyi sınırın öbür tarafına attığımızı düşünelim. Ve yedi sınırın öbür tarafına geçtiği zaman işaret değişiyor. Yani artı yedi iken eksi yedi oluyor. Tabi bunu siz de çok iyi biliyorsunuz ama dersten önce hatırlamamız faydalı olur. Arkadaşlar şimdi ne oldu? iki k eşittir x eksi on iki oldu. Tabi k'yı x cinsinden yazmak istediğimiz için k'yı yalnız bırakmak gerekiyor. Onun için de her iki tarafı ikiye böldüğümüzde k'yı yalnız bırakmış oluyoruz. Buradaki ikiler gider. K yalnız kaldı. K eşittir x eksi on iki bölü iki oldu. Bu ön bilgiden sonra dersimize başlayabiliriz. Arkadaşlar şu kısmı zaten biliyorsunuz ama bağlantı kurmak için en basitinden anlatmaya başlamak istedim. Fx eşittir iki x artı yedi bize verilmiş ve f üç nedir diye soruluyor. Arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken şey parantezin içinde x var. Parantezin içinde üç var. Yani biz burada ne yapıyoruz aslında? Biz burada x yerine üç yazıyoruz. Yani biz burada ne yapacağız? X yerine üç yazacağız. Yani iki çarpı üç artı yedi. Buradan f üçü ne buluruz arkadaşlar? iki kere üç altı artı yedi on üç buluruz. Arkadaşlar burada özellikle şu parantez içindeki terimlere dikkat edelim. Arkadaşlar peki soru şöyle olsaydı. F iki x artı yedi eşittir x eksi beş ve f üç nedir diye sorulsaydı. Arkadaşlar yine parantez içindeki terimlere dikkat edeceğiz. Bakınız parantez içinde ne var? iki x artı yedi var. Parantez içinde ne var? üç var. Yani iki x artı yediyi üçe eşitleyeceğiz.
iki x artı yedi eşittir üçtür. Eşittir'i önce yazıyoruz. Sınırı koyuyoruz. iki x yazdık. üç burada dursun. yediyi öbür tarafa atarsak eksi yedi olur. iki x eşittir eksi dört olur. Burada her iki tarafı ikiye bölersek arkadaşlar, x'i yalnız bırakmak için x eşittir ne olur? Eksi iki olur. Şimdi f üçü bulmak için x yerine eksi iki yazmamız yeterli. Arkadaşlar burada x yerine eksi iki yazarsak, x yerine eksi iki yazarsak burada neyi bulmuş oluruz? F, bakınız x yerine eksi iki yazdım. iki ile eksi ikiyi çarptım. Eksi dört artı yedi üç buluruz arkadaşlar. X yerine eksi iki yazdığımız zaman zaten şu parantez içinde üç bulduk. Eşittir. Bakınız x yerine eksi iki yazıyorum. Eksi beş eşittir ne olur? Eksi yedi olur. F üçü eksi yedi bulmuş oluruz. Arkadaşlar bu örnek sorulardan sonra artık şimdi altın anahtar diyeceğim yöntemi size anlatmak istiyorum. Bakınız fx eşittir iki x artı yedi bize verilmiş ve bize f x eksi beş soruluyor. Arkadaşlar şimdi kitaplarda falan şu yazıyor. Diyor ki x yerine x eksi beş yazarız. Arkadaşlar o zaman kafalarda x eşittir x eksi beş gibi bir düşünce oluşuyor ki bu da öğrencilerin kafasını çok karıştırıyor. Arkadaşlar şimdi küçük bir hamleyle bu kafamızdaki karışıklığı gidereceğiz. Bunu siliyorum. Öncelikle şunu yazalım. Fx eşittir iki x artı yedi. Arkadaşlar öncelikle şu x yerine k yazıyorum. Bakın değişkeni başka bir değişkenle adlandırıyorum. X yerine k yazıyorum. Bakın şimdi ne oldu? F k eşittir iki k artı yedi oldu. Şimdi bize ne soruluyor? X eksi beş nedir diye soruluyor. Altına yazıyorum. F X eksi beş. Hatta arkadaşlar şu K'ları renkli yapayım, daha iyi anlaşılır. Bu K'ları kırmızı renkli yaparsam çok daha iyi dikkatinizi çekecektir. Şimdi arkadaşlar parantez içinde ne var? K var. Parantez içinde ne var? X eksi beş var. Yani ben burada K yerine x eksi beş yazarsam fx eksi beşi bulurum. Yani K yerine x eksi beş yazıyorum. O zaman ne oluyor? F x eksi beş eşittir iki çarpı x eksi beş artı yedi. Arkadaşlar şimdi fx eksi beşi rahatlıkla bulabilirim. Nasıl bulurum? ikiyi böyle dağıtırım. F x eksi beş eşittir iki x eksi on. iki ile beşi çarptım. on oldu. Eksi on oldu. Artı yedi. F x eksi beş eşittir iki x eksi on ile yediyi toplarsak ne olur? Eksi üç olur. Böylece f x, x eksi beşi bulmuş olurum. Arkadaşlar burada dikkatinizi çekmek istediğim şu kısım. Bakınız x yerine k yazdım. Parantez içinde k var. Parantez içinde x eksi beş var. K yerine x eksi beş yazdım. Yani öbür türlü olsaydı x yerine x eksi beş yazacaktım. Burada da x var, burada da x eksi beş var. Kafanız karışacaktı. Ama x yerine k yazdım. K yerine x eksi beş yazabilirim. Çünkü bakın x eşittir x eksi beş olmaz. Ama k eşittir x eksi beş olur. Bu kafanızı karıştırmayacaktır. Arkadaşlar şimdi şu örneği çözelim. Bakın burada f x eksi beş eşittir iki x artı yedi ve bize x soruluyor. Arkadaşlar şimdi yapmamız gereken ilk şey nedir? Bize verilen şu fonksiyonda x yerine k yazmak. Bakınız bu x'in yerine k yazdığım zaman bu x'in yerine de k yazmak durumundayım. Yazıyorum f K eksi beş eşittir iki çarpı x yerine k yazdım artı yedi. Bakınız şimdi bize ne, ne soruluyor? F x soruluyor. Bakınız parantez içinde ne var? K eksi beş var. Parantez içinde ne var? X var. Arkadaşlar k eksi beşi x'e eşitliyorum ve k'yı x cinsinden buluyorum. Yani k eksi beş eşittir x. Bakınız eşittir yazdım. K'yı yalnız bırakıyorum. beşi atıyorum karşı tarafa. X artı beş oluyor. Şimdi k yerine x artı beş yazdığım zaman fx fonksiyonunu bulmuş oluyorum. Evet. F. Bakınız burada k yerine x artı beş yazıyorum. Eksi beş eşittir iki çarpı yine k yerine x artı beş yazıyorum. Artı yedi. Arkadaşlar bakınız k yerine x artı beş yazdığım zaman zaten şu artı beş eksi beş birbirini götürüyor. Zaten ne kalıyor burada? Fx kalıyor. Eşittir. Bakın bu ikiyi dağıtıyorum. iki x. Yine şu şekilde dağıtıyorum. iki x artı iki kere beş on artı yedi. Ve buradan fx eşittir iki x artı on yedi buluyorum. Burada x yerine k yazarak, x yerine illa k yazacağız diye bir şey yok. A da yazarız, B de yazarız, W de yazarız. Önemli olan buradaki terimlerin birbirleriyle uyumudur. X yerine k yazarak x yerine k'yı değişken olarak atıyorum. Daha sonra parantez içinde ki terimleri birbirine eşitliyorum. Ne yaptım? K'yı x artı beş buldum. Daha sonra da burada k yerine x artı beş yazdım. K yerine x artı beş yazarak Yani böylece k'yı x cinsinden bulmuş olduk ve k yerine x artı beş yazarak fx'i bulmuş olduk. Arkadaşlar şimdiki örneğimizde şu. F iki x artı yedi eşittir altı x eksi bir ise f x eksi beş nedir? Arkadaşlar dikkat ediniz. Mantık tamamen aynı. Şimdi bakınız. Burada x var, burada x var. Şimdi öncelikle ne yapıyorum? Ben şu fonksiyondaki bu x yerine k yazıyorum. Böylece kafa karışıklığını engellemiş oluyorum. F iki çarpı x yerine k yazıyorum. Artı yedi eşittir altı çarpı x yerine k yazıyorum. Eksi bir. Arkadaşlar bunun hemen altına da f x eksi beş yazıyorum. Bakınız buradaki mantıkla tamamen aynı. Sonra parantez içindekilere dikkat ediyorum. Parantez içinde ne var? iki k artı yedi var. Fakat bizden x eksi beş isteniyor. Burada da parantez içinde x eksi beş var. O zaman ne yapıyorum? Parantez içlerini birbirine eşitleyerek k'yı x cinsinden buluyorum. Yani iki k artı yedi eşittir x eksi beş. Arkadaşlar zaten şu ön bilgiler, ön bilgiler kısmında iki k artı yediyi x eksi beşe eşitlemiştim ve k'yı x cinsinden bulmuştum. O zaman şöyle yazabilir miyiz? K eşittir x eksi on iki bölü iki. K'yı x cinsinden bulduktan sonra buradaki fonksiyonda k yerine x eksi on iki bölü iki yazdığım zaman f x eksi beşi bulmuş olurum. F, bakınız iki çarpı, bakınız k yerine x eksi on iki bölü iki yazarsam artı yedi eşittir altı çarpı, bakınız yine buradaki k yerine x eksi on iki bölü iki yazarsam, tabi eksi bir, bu eksi biri unutmayalım. Bu sefer f x eksi beşi bulmuş oluruz. Arkadaşlar şu işlemi yaparsak bakınız ikiler sadeleşir. X eksi on iki artı yedi olur. Bu da ne olur? X eksi beş olur. Aslında ben şu işlemi yapmadan burada parantez içine direkt x eksi beşi yazsam da olurdu. Fakat ben özellikle k yerine x eksi on iki bölü ikiyi yazdığım zaman parantez içinin istediğimiz fonksiyona dönüşeceğinizi, dönüşeceğini görmenizi istedim. Eşittir. Yine bakınız burada altı ile iki sadeleşir. Burada üç kalır. Ne olur arkadaşlar? üç çarpı x eksi on iki eksi bir kalır. Bu üçü de tabii böyle dağıtırız. F x eksi beş eşittir üç x eksi üç ile eksi on ikiyi çarparsak eksi otuz altı yapar. Eksi bir. Bu da ne yapar arkadaşlar? üç x eksi otuz yedi yapar. Böylece f x eksi beşi üç x eksi otuz yedi olarak buluruz. Değerli öğrenciler, x yerine k yazmakla ve parantez içindeki ifadelere dikkat ederek bize karmaşık gelen fonksiyon sorularını rahatlıkla bu şekilde çözebiliriz. Arkadaşlar, verilen fonksiyonlar karmaşık gibi görünse bile mantığın aynı olduğuna Yani soruyu çözerken çözüm mantığımızın aynı olduğuna dikkat ediniz. Değerli arkadaşlar, bu benim lise yıllarımda kendimce geliştirdiğim bir yöntemdi. Benim öğrencilik yıllarımda çok işime yaradı. Umarım siz değerli öğrenciler için de çok faydalı olur. Değerli öğrenciler, beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız ve videolarımı beğenirseniz sevinirim. Hepinize derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar.